Merhabalar, ben Doktor Servet Altay. Sizlere bu sunumda editörle yazışmadan bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi bir Balkan Medical Journal baş editörü olarak, bir Q1 dergi editörü olarak yaklaşık ayda 300'ün üzerinde makale değerlendiriyoruz. Editör tabii ki makalenin değerlendirilmesi, bununla ilgili kurul toplantıları, yazışmalar, hakem süreçleri, diğer editörlerin atanmasının yanında yayıncılık faaliyetlerini de yürütmekte. Ama bunun yanında da bizde ve tüm dünyada editörler akademik çalışmalarını sürdürüyor. Öğrenci asistan eğitimleri, operasyonlar, ameliyatlar, klinik toplantılar, idari görevler, birçok görevle baş etmek durumunda. Dolayısıyla editörün her türlü yazışmaya açık olması veya cevap vermesini beklemek çok uygun değil. Ancak yazarlar olarak bazı durumlarda editörle yazışmak gerçekten de yazının süreciyle ilgili bazı aksaklıkları ve uzamaların önüne geçebileceğini ifade etmek isterim. E, iletişim dediğimiz gibi az önce bahsettim. Süreci hızlandırabilir ama gereksiz yere editörle iletişim kurmak editörler açısından bir ön yargı oluşturabileceğini de unutmamak gerekir. Ne zaman editörle iletişim kurulmalı? Örneğin makalede bir değişiklik yapmak istiyorsanız, isim eklenmesi, makalede unuttuğunuz bir partın eklenmesi gibi durumlarda editörle iletişim kurmanız gerekiyor. Makalenizi geri çekmek istiyorsanız herhangi bir sebeple iletişim kurmamız gerekiyor. Makale veya hakem süreci veya çevrim içi sistemde sıkışmış görünüyorsa, yani uzun süredir bir decision pending gibi bir ibare görüyorsanız burada bir hata veya unutulma olabilir. O zaman editörle yazışma yapılabilir. Raporlar karşımıza geldiğinde hakem raporları ile ilgili endişelerimiz varsa, bir çıkar çatışması olduğunu düşünüyorsak bunu açık bir şekilde editöre ifade ederek bununla ilgili endişelerimizi uygun bir üslupla dile getirebiliriz ve bu bazı sorunların önüne geçebilir. Yine süreçle ilgili e, dergilerin sisteminde ulaşamadığınız bazı bilgileri ulaşmak için veya öğrenmek için editörle iletişim kurulabilir. İletişim nasıl yapılmalı? Tabii ki özel telefon veya işte kurumsal telefonla değil, editörle iletişim resmi e-posta üzerinden yapılması gerekir. Dergi sitesinde verilen ve belirtilen yazışma adresinden yapmak çok uygun. Kibar ve resmi bir dil seçmek gerekir. Hani çok samimi dilden uzak durmak gerekir. İsteğinizi, talebinizi veya beklentinizi orada açıkça dürüst bir şekilde ifade etmek çok önemli. Eğer bir yazar, hakem görüşüyle ilgili bir problem varsa neden katılmadığınızı uygun dille, mümkünse referansıyla ifade etmek gerekir.
Aynı şekilde hakem yorumlarına bir editöre cevap verecek şekilde ifade ediyorsak tek tek cevap verdiğimizden emin olmamızda fayda var. Her editöre mesajın az önce bahsettiğim gibi karşılık bulmasını beklemeyin. Hem editörün yoğunluğundan hem de gerçekten her editör sorgu kabul etmeyebilir. Bu anlamda da cevap gelene kadar çok ısrarcı olup tekrar tekrar mesajlar, mailler göndermek çok uygun olmayabilir ama zaruri bir konuda iletişim kurmak istiyorsanız, örneğin yazının geri çekilmesi gerekiyor ve bu iletişim kuramıyorsanız, o zaman yayın eviyle iletişim kurmak bu aşamada çok daha önemli. Bir de editöre iletişim kurmadan önce makalenin sisteminde, yani sitesinde baktığınızda birçok aslında soruya cevap verilebiliyor. Gereksiz bir iletişim kurmaktan ziyade orayı iyice okumak editörle gereksiz bir iletişimin önüne geçebilir. Bunlar mail üzerinden, yani yazışmalar üzerinden iletişim ama aslına bakarsak editörle ilgili ilk iletişim kapak mektubudur, cover letter'dır. Gördüğümüz kadarıyla deneyimimizi de bakarak söyleyecek olursak yazarlar bunu çok iyi kullanamıyor maalesef. Çünkü biz editörler olarak makaleyi okuduğumuzda aynı zamanda cover letter'a da bakmaktayız. Ve bazen burada bizim görmediğimiz, ilgi alanımız dışındaki bir alanda gelen yazıda çok enteresan bilgiler veya yenilikler olabiliyor. O zaman cover letter'da bunu belki ifade edebilirler diye bakıyoruz. Ama genel olarak cover letter, kapak mektubu yazarlar tarafından biraz üstünkörü hazırlanıyor. Bir şablon şeklinde her dergiye aynısı gönderiliyor. Hatta bazen bir dergiye gelirken bir önceki derginin ismi, başlığı bile, editör ismi bile değiştirilmeden gönderilebiliyor. O yüzden mümkünse kapak mektubunu uygun bir şekilde hazırlamak aslında iletişimin ilk basamağı ve en önemli belgesi olabilir. Tabii ki burada başlığı yazalım kapak mektubunda, iletişim bilgilerini, etik onay, telif hakkı, bunları yazalım ama makalenin konusu, yenilik var mı? Makalede daha önce bir yazı var mı? Ya, olası editörün kafasında bir salamizasyon şüphesi doğurmamak adına daha önce böyle bir bu konuda başka bir yazı yazılmış mı? Bu yazının o yazıyla farkları, bu makalenin diğer makaleden farkları neler? Bunu açık açık belirtmekte fayda var. Mümkünse klinik çalışma kaydı varsa bunu da kapak mektubuna eklemek önemli. Tekrar ediyorum, kapak mektubu gerçekten de editörle iletişimin en önemli aşaması. Editörle yazışmada ikinci önemli bir konuda editörün ve hakemin eleştirilerine, yani makalenin revizyonunda eleştirilerine yanıt vermek. Bütün maddelere yanıt vermemiz gerekiyor yazarlar olarak. Hani bunu görmezden gelmek ve yanıt vermemek editör veya hakem gözünde çok olumlu karşılanmıyor öncelikle. Ancak her değişikliği yapmak zorunda değilsiniz. Bazen bir hakemin istediğini diğer hakem tersini isteyebiliyor. Bununla ilgili uygun bir dille ifade ederek bu nedenle değişiklik yapmadığınızı belirtmeniz daha uygun olacaktır.
Mümkünse tek tek cevap vermek ve bunu makale üzerinde işaretlemek, farklı bir renge işaretleyerek göndermek uygun olacak. Çünkü editör veya hakem nerede ne değişiklik yaptığını görmek isteyecektir. Bazen çok yoğun metinlerde bunu göremediğinde gerçekten de ön yargısı olabiliyor. Yanıtta kapsamlı olmaya çalışın. Çok hani köle olacak ifadelerden uzak durun amiyane tabirle. Hani kendinize ve makalenize güvenin ve mümkünse verdiğiniz cevapta da uygun referansları belirtin. Bu referansa göre de bu şekilde olabiliyor diye ifade etmek gerekiyor. Bazen hakemler yanlış anlaşılabiliyor makaleyi. O zaman bununla ilgili konuyu açıklayıcı bir metin veya cümle kurmak değerli olabilir. Bazen de revizyon 1, revizyon 2, revizyon 3, revizyon 4 gibi durumlarda hakem sürekli aynı konuyu ve uygun olmayan bir şekilde revizyona diretebiliyor. Bazen de işte kaynak atfı isteyebiliyor. Bu durumlarda hakemin tarafkir olabilme ihtimali olabiliyor. O zaman da editöre uygun bir dille bunu ifade etmeniz gerekirse hakem değişikliği talebinde bulunabilme hakkınız var. Genellikle makaleler red olduğunda, yani editoryal red olduğunda veya hakem süreci sonrası red olduğunda tabii ki bunu biz gördüğümüzde üzülüyoruz, akut tepki verebiliyoruz. Bunu maalesef bazen hemen editör sayfasına veya mailine uygun olmayan üsluplarla cevap şeklinde ifade edebiliyoruz. Yani üzülmeniz gayet doğal ama biraz olayın soğumasını beklemek lazım. Nerede hata yaptığınızı, hakem raporlarını uygun bir şekilde okumanız lazım. Mümkünse tekrardan derginin politikalarına bakmak lazım. Politikalarına uymayan bir makale mi diye. Eğer gerçekten de hakemin ve editörün kararına buna rağmen itiraz edecekseniz ve uygun görmüyorsanız yine böyle duygusal cümlelerden, tepkisel cümlelerden ziyade uygun üslupla belirterek itiraz edebilirsiniz. Bazen bizde de oluyor. Bu itiraz kabul görüp başka bir sürece tekrar sokulabiliyor makale. Ama çoğunlukla burada çok bir cevap bekleme veya sonuç beklemeniz uygun olmayabilir. Çünkü genelde çok fazla yazı geliyor. Hakem raporu sonrasında red olan makalelerde tekrar sürece sokmak birazcık bizim için zor oluyor. Ama yine de itiraz edecekseniz de bunu uygun üslupla ve olay biraz soğuduktan sonra yapmanızı tavsiye ederim. Sonuç olarak dergi editörüyle yazışmalar aslında bir yayıncılık sürecinin bir bileşeni. Ancak burada resmi, kibar, saygılı, net, iyi düzenlenmiş mektuplar sorunu çözebilir, süreci hızlandırabilir. Bu bir aslında yayıncılık sürecinin parçası olabilir. Ama öncesinde tabii ki yayın kurallarına, referans formatlarına, yazarlara bilgi kısmına bakmak lazım yazışmadan önce. Ve mümkünse de yazışmaları resmi dille ve Resmi e-posta üzerinden yapmak gerekiyor. Yayın için gönderdiğiniz belgeleri mektupta dahil olmak üzere açık alan bırakmadan özenle hazırlamanızı önermekteyim. Teşekkür ederim.